Mustafa Yılmaz, Serik Eskiyörük köyünde ikamet etmekteyiz. Burası da Serik Eskiyörük köyü. Seracılık faaliyetlerinde bulunuyoruz. Bizim ata mesleğimiz başta hayvancılık. Ee, konar göçer, e, yörük diye tabir edelim bizim burada. Yazın yaylada, kışın sahilde hayvanlarını otlatarak geçimini sağlayan bir aile yapısı vardı. Ama bu düzen hayvancılığı bıraktıktan sonra tarıma dönüştü. Yani yerleşik düzene geçtikten sonra. O günden bugüne de işte atadan kalma bir e, tarımcılık var. Bana sorarsan ben yirmi beş senelik tarımcıyım. altmış dokuz yaşındayım. Ve yirmi beş yıldır bu köyde yaşıyorum. Babamın köyü, anamın köyü, köyüm yani. Daha önce uzun yıllar kamyonculuk yaptım. Uluslararası taşımacılık yaptım. Yani gençliğimin en güzel yılları <laughs> genelde Türkiye'deki e, yurt dışına veya iç piyasaya taşınması gereken malları taşıdık. Yani ben kamyoncuydum yani. Şimdiki tabirle tırcıyız yani. Seram, bu görmüş olduğum sera üç sefer tamamen hortumdan dolayı basıldı. Yani bastı, yok demiri, plastiği, her şeyi parçaladı. Biraz kendi gücümüzle, biraz da devlet destek, devletten destek alarak yaptık, yine faaliyete geçirdik. Çünkü başka Türkiye yok. Yani başka yapacak işimiz yok yani. Allah milletimize zeval vermesin. Antalya turfandacı bir bölge. Turfanda ekebilmek için, yetiştirebilmek için ekim tarihi her zaman için kış şartlarına denk gelir. Üretim zamanı. Çünkü turfanda adı başında. Onun için yazın biz bu topraklarımızı ilaçlarız. Üzerini plastikle kapatırız. Toprağın içerisindeki mikroplar, haşeretler ölsün, daha iyi meyve alalım. Sağlıklı bir şekilde elimize gelsin diye. Bunu yapar. Yaptıktan sonra da işte normalde Ağustos'un sonlarına doğru ilk yarısından sonra dikimler başlar. Bu dikimler En erken mesela bir domates, bir biber, özellikle domates dört aydan önce hasatına giremezsin. Diyelim biber iki aydan önce hasatına giremezsin. Karpuz turpandacılığında da dört aydan önce hasatına giremezsin. Yani normal ortalama seksen doksan günlük bir karpuz, yetişmesi gereken bir karpuz sana yüz günde, yüz on günde mahsul verir. Çünkü hava şartları ağır olduğundan, soğuk olduğundan bizim yetiştirdiğimiz mahsuller de sıcak mahsuller. Öyle olunca biraz daha zaman uzar, masraf fazla artar, insan gücü artar. Buraya kadar gelir ki turpanda yetiştirebileyim diye. Yani yaz döneminde biz genellikle ört altı yaparız, ilaçlarız. Mahsulümüzün daha iyi verimli olabilmesi için Ağustos'un ilk yarısından sonra ekime başlarız. Şimdi her ektiğimiz mahsul en erken hasata dönüşebilmesi için yani iki ay ile dört aydan önce hasat devreye girmez. Bu da ne demektir? Mesela sen Eylül'ün birinde ektiğin bir mahsul ne zamana denk gelir? Ee, Aralık, Ocak, Şubat. Özellikle Aralık ve Ocak'ta soğuk havadan dolayı bu mahsullerin içerisinde ısıtma devreye girer. Soba yakarsın, ısıtma sistemleri var. Onlarla ısıtırsın ki malı dona aldırmamak, sıcaklığını kendi bünyesinde muhafaza ettirerek turpandaya elverişli bir şekilde çıkarmak. Yani kış şartlarında yetiştirmek biraz meşakkatlidir, zordur. Yani gece koyun nasıl çoban başında giderse sen de gece soba yakarsın mahsulün başında. Yani sebzecilik burada bu şekilde seyrediyor. Allah göstermesin doğal afetler oluyor. Hortumlar geliyor, fırtına geliyor. E, mahsulün üzerindeki muşambayı aldığı zaman hem mahsul gidiyor, hem mahsulün üzerindeki örtü olan plastik gidiyor. Bu da büyük maliyet. Zaman zaman devletimiz yardımcı olur böyle afet durumlarda.
Buranın yolu belli.
Bazen de sen kendi gücünle yaparsın.
Oradan aşağıdan yukarı gel.
Tabi oradan bu tarafa gelelim.
Böylelikle eğer herhangi bir yol kazasına uğramazsan turpanda olarak malını yetiştirir, piyasaya sürersin, hale götürürsün, o da iç piyasa veya yurt dışına gider.
Yani işlerin daha güzel yapılması, zamanında çıkması için elbette ki insan gücüne ihtiyaç var. İnsan gücünü de muhakkak dışarılardan sağlıyoruz.
Sen önünde kapıyı açsana.
Buradaki serada üreticilerinin hemen hemen yani yüzde seksen beşi işçi çalıştırmak zorundadır.
Bu yanına kalk.
İşçi neye bağlı?
İstersen engelden. Arabayı öyle engeyle getir, burayı bir doldur, geri öyle git.
Asgari ücrete bağlı. Asgari ücrete göre sen işçinin parasını ödemek zorundasın. Senin malın hal piyasasına gitmiş, para etmemiş, işçi onu dinlemez. Günlük alacağı yevmiyesini, parasını bilir, o da haklıdır yani. Ona da bir diyeceğimiz yok ama acaba bizim hakkımız ne olacak? Bizim sıkıntımız orada.
Bizi kim kurtaracak?
Yani çiftçiye bir sahip çıkılsa iyi olur. En büyük sıkıntı girdiler. İşçi girdisi var, gübre girdisi var, ilaç girdisi var. Allah göstermesin doğal afetlerden plastik girdisi var. Bunlar büyük maliyetler. Yani birçok çiftçimiz mağdur olduğu zaman ödenmesi gereken yerlere hesaplarını, borçlarını ödeyemediğinde ya traktörünü satıyor ya arabasını satıyor. Hatta bunun içerisinde tarlasını satan bile var. Yani çalışarak kaybetmek çok zor.
İyi oldu değil mi?
Yani işler acısı bir durum. Artı mal hal piyasasına gittiği zaman bir oturmuş bir piyasa yok. Tüccar ve komisyoncular arasındaki kurulan piyasa üzerinden mal satışa çıkarılıyor. Girdide hiç oynama yok, yükselme var. Ama bizim malımız Allah'a havale. Sen ne kadar iyi yaparsan yap, hal piyasasını kuranlar halin içerisindeki ve tüccarlardan oluşuyor. Bu da eğer mal yüksekse hiç kimse senin gözyaşına bakmaz. Girdin ne kadar yüksek olursa olsun onlar aşağı fiyattan piyasayı kurar, malı elden çıkarırlar. Böyle zamanlarda da öyle zannediyorum. Şu anda çiftçi zor durumda. Başta ben olmak üzere yani. Şimdi eğer bir çiftçi yüzde doksan sekizi veya yüzde ikisi ben yorgunum derse, bu işin içinden çıkar, çıkamıyorum derse yüzde doksan sekizi aynı kategoridedir. Aynı sıkıntı içerisindedir. Onun için bu durumlardan muzdaribiz.